Çokaya çalışıyorlar. Şimdi. Biz var olacağız. Ee, biz görüşürüz? Eee biz ilerlemeye devam edeceğiz. Allah kavuştur. Evet, geldik yakında inşallah. Ben de. Girişim varsın. Yaklaşık 25 yıldır uçuyoruz. Uçuyoruz. Alışkanlıklarımız Alışkanlık var. Alışkanlık oldu. Çok üzülüyorum buranın. Kentimizin kaldı. hafızası, Seyhanımızın hafızası burada. Yani Adana'nın incisi İncisiydi burası. İnci... Milyonlarca insan buradan transfer merkezi transfer. olarak kullanıyor. Mersin, Tarsus, Tarsus Hatay. Evet. Mücadelemizi büyütelim diyorum. Vallahi. Hep birlikte. Ele verirsek neden olmasın? Değil mi? Birlikte mücadele edeceğiz. Kapanmasını istemiyoruz, i̇stemiyoruz başkanım. Çünkü ya. mahallemize yakışan bir havalimanı. Havali... Zaten bu havalimanı evet. kalkarsa biz bittik demektir. Tamam. Ekonomi duracak. Ekonomi duracak. Burada lokantan var. Esnaf lokantan lokantası var, mı var? Evet. Havalimanından inenler, inenler gelip orada Geliyorlar, mutlu oluyorlar, memnun bırakıyoruz. Biz Yemek... 10 tane personel çalışıyoruz. Çalışıyor. Burada. Şimdi ne yapacağız? Taşıp başka, istemiyoruz. İstemiyoruz. Hep i̇stemiyoruz. birlikte mücadele evet. edelim. Evet. Başka tamam başka. çok teşekkür ederim.